Efendim PESKA ailesi gerçekten çok büyük ve özveriyle çalışan bir aile. Ama tabii ki bu tesbih tanelerinin başını tutan hani imame misali en kıymetlimiz o. Ne isim koyalım koroya dediği zaman ondandır ki onun adını koymayı ben teklif ettim. Gerçekten var gücüyle çalışan, müthiş sorumluluk sahibi. Yani adı gibi çok vefalı bir insan. Pendik için çokça girişimi var. Onunla gurur duymalısınız Pendikliler olarak. Ben Pendik deplasmanda sayılırım. Erenköy'den geliyorum ama beni artık Pendikli yaptı. Çok güçlü alkışlarınızla hak ediyor. Hem bir başkan olarak hem PESKA Derneği adına dünyada Türkiye'nin tanıtımını yaptığı onlarca etkinlikten dolayı hem de o güzel kalbi için kıymetli başkanımız Vefa Canbolat huzurlarınızda.
Ee, müsaadeniz olursa, biliyorsunuz geçen sezon kapanış konserinde Leyla ile kapatmıştık. Sizin de müsaadeniz olursa eğer e, Leyla Bir Özge Can'la devam edelim. Leyla bir özge candır, kara gözlü ceylandır, doyulmaz hüsnü andır, kanılmaz bir içim su. Leyla, Leyla, Leyla. Dillerde sözlenen o, yollarda gözlenen o, yürekten özlenen o, her gönülde o arzu. Leyla, Leyla, ah Leyla. Aşıklar levent olsa, sevdalar kement olsa, birbirine bent olsa, ele geçmez o Leyla, Leyla, ah Leyla.
Ben de senin bir folklor gösterinde karşılıklı şey oynayayım. Ne oynayayım şu anda bilemedim. Bir şey oynayayım ama yani. Öğretirse tabii. Asıl, asıl mesleği o Vefa Canbolat'ın ama on parmağında on marifet. Efendim.